O kelimeleriyle bir milleti ayağa kaldırdı. Bir ömrü inançla, mücadeleyle ve dürüstlükle yaşadı. Kalemiyle yazdı, yüreğiyle savundu ve milletine tarihin en onurlu dizelerini armağan etti. Bugün sadece bir şairi değil, bir vicdanın sesini anlatıyoruz. Mehmet Akif Ersoy yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'un Fatih semtinde doğdu. Babası Tahir Efendi, aslen Arnavut kökenli bir medrese hocasıydı. Annesi Emine Şerife Hanım ise Kastamonulu, güçlü ve sabırlı bir kadındı. Ailesi ona küçük yaşta hem inancı hem disiplini öğretti. Ama Mehmet Akif'in ruhu hiçbir zaman sıradan olmadı. O, küçüklüğünden itibaren çalışkan, meraklı, zeki bir çocuktu. İlk öğrenimini Fatih'te tamamladı. Sonra Mülkiye Mektebi'ne girdi. Ama babasının ölümüyle hayat bir anda değişti. Ailenin geçimini üstlenmek zorunda kaldı. Yarı zamanlı çalıştı, şiir yazdı, Arapça ve Fransızca öğrendi. Kısa sürede dikkat çeken bir öğrenci oldu. Hem aklıyla hem inancıyla parlıyordu. Hayvancılık üzerine eğitim veren Baytar Mektebi'ne geçti. Orayı birincilikle bitirdi. Ama mesleğinden çok kalemiyle tanındı. Sadece hayvanlara değil, insanın vicdanına da dokunan bir yazardı. Mehmet Akif'in hayatı boyunca en güçlü yönü dürüstlüğüydü. Hiç kimsenin önünde eğilmedi, doğrulardan şaşmadı. Onun için şiir sadece bir sanat değil, bir görevdi. Bir gün bir öğrencisine şöyle dedi: "Ben şiiri milletim için yazarım, süs için değil." İlk şiirlerini Servet-i Fünun döneminde yazdı. Ama süslü, bireysel şiirleri benimsemedi. Halkın derdini, yoksulluğunu, adalet arayışını anlatmak istiyordu. O yüzden yönünü milli edebiyat akımına çevirdi. dokuz yüz sekizde Odî Meşrutiyet ilan edildiğinde Mehmet Akif artık bir fikir adamıydı. Dergilerde, gazetelerde yazıyor, toplumun sorunlarına değiniyordu. Onun dizelerinde sadece estetik değil, adalet, inanç, insanlık vardı. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevmem. Bu cümle sadece bir dize değil, onun hayat felsefesiydi. dokuz yüz on birde Safahat adlı şiir kitabını yayımladı. Aslında bu tek bir kitap değil, yedi ciltlik bir ömürlük eserdir. Toplamda on bir binden fazla beyit içerir. Safahat, Anadolu'nun hikayesidir. Bir milletin acısı, umudu, duasıdır. Mehmet Akif'in şiirleri süslenmemiştir ama kalpten gelir. Bir satırı bile boş değildir. Okuyan herkes kendi hayatından bir iz bulur. Geçmişten adam hisse kaparmış. Ne masal şey, beş bin senelik kıssa yarım hissemi verdi. O, geçmişle bugünü birleştiren bir köprüydü. Dili halkın dili, duygusu milletin duygusuydu. Birinci Dünya Savaşı başladığında Akif cepheye gitmek istemiş ama kabul edilmemişti. Bunun üzerine kalemini silaha çevirdi. Anadolu'da vaazlar verdi, hutbeler okudu. Halkı cesaretlendirdi, umut aşıladı. Kurtuluş Savaşı yıllarında camilerde kürsüye çıkar, askerlere moral verirdi. O savaşa mermiyle değil, kelimeyle katıldı. Bir milletin moralini, imanını ve direncini diri tuttu.
Bu dönemde en büyük eserini kaleme aldı. İstiklalMarşı. bin dokuz yüz yirmi birde milli mücadelenin en çetin günlerinde Ankara hükümeti bir marş yarışması düzenledi. Mehmet Akif önce katılmak istemedi. Ödül verilmesi onu rahatsız etmişti. Ama yakınlarının ısrarı üzerine yazdı. Bir gece yalnız bir odada oturdu. Kalbinde vatan sevgisi, aklında iman vardı. Ve sabaha kadar yazdı. O sabah bir milletin ruhu doğdu. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Bu dizeler sadece bir marş değil, bir milletin yeniden doğuşuydu. Mecliste okunduğunda milletvekilleri ayağa kalktı. Bazıları ağladı. Çünkü o mısralar silah seslerinden güçlüydü. O günden sonra Mehmet Akif artık sadece bir şair değil, bir sembol oldu ama o tevazu sahibiydi. Marş için verilen ödülü kabul etmedi, parayı orduya bağışladı. Ve dedi ki, bu marş milletin eseridir, benim değil. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Mısır'a gitti. Kahire'de Türk öğrencilerine ders verdi. Çeviriler yaptı, yazılar yazdı. Ama yurdundan uzakta hep bir hasret taşıdı. Her mektubunda memleket kokusu burnumda derdi. Son yıllarında hastalandı. Artık vücudu zayıflamış, sesi kısılmıştı ama kalemi hala güçlüydü. Bir gün defterine son cümlelerinden birini yazdı. İnandım ki kalem de bir dua gibidir, yeter ki samimi olsun. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul'da hayata veda etti. Cenazesi sessiz ama onurluydu. O gün binlerce genç onu omuzlarında taşıdı. Kimse çağrılmadı ama herkes geldi. Çünkü o bir şairden fazlasıydı. Bugün hala İstiklalMarşı okunduğunda her kelimesinde onun sesi vardır. O ses milletin kalbidir. Mehmet Akif Ersoy bize şunu öğretti. Kelimeler eğer kalpten gelirse bir milleti ayağa kaldırabilir ve bazen bir şair tarihten daha güçlüdür. Bu videoda Mehmet Akif Ersoy'un inançla, mücadeleyle, fedakarlıkla dolu hayatına dokunduk. Eğer bu anlatım sana da bir şey hissettirdiyse, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda en sevdiğin Mehmet Akif dizelerini yazmayı unutma.